iPhone 12 fiyatı ne kadar? Türkiye'de iPhone 12 fiyatları kaç TL? Fiyatlar belli oldu. Vatandaşlar iPhone 12'nin Türkiye fiyatlarını çok merak ediyor. Peki iPhone 12 ne kadar olacak? iPhone 12 Türkiye fiyatı kaç Türk lirası olacak? iPhone 12 kaç TL? Bugün Apple'ın High Speed etkinliği ile tanıtılan ve en merak edilen ürünü iPhone 12 oldu. Merakla beklenen iPhone 12'nin fiyatları açıklandı. iPhone 12'nin yurt dışı fiyatları 649 dolardan 1399 dolara kadar özelliğine göre farklılık göstermektedir. Peki iPhone ne kadar? Türkiye'de iPhone 12 kaç TL olacak? iPhone 12 fiyatı ne kadar olacak? Sızdırılan bilgilere göre iPhone 12 yurt dışı fiyatları aşağıdaki gibi olacağı düşünülmektedir. iPhone 12 mini 64 GB, 699 dolar, iPhone 12 mini 128 GB, 749 dolar, iPhone 12 mini 256 GB, 849 dolar, iPhone 12 64 GB, 799 dolar, iPhone 12 128 GB, 849 dolar, iPhone 12 256 GB, 949 dolar, iPhone 12 Pro 128 GB, 999 dolar, iPhone 12 Pro 256 GB, 1149 dolar, iPhone 12 Pro 512 GB, 1349 dolar, iPhone 12 Pro Max 128 GB, 1099 dolar, iPhone 12 Pro Max 256 GB, 1249 dolar, iPhone 12 Pro Max 512 GB, 1449 dolar. iPhone 12 Türkiye fiyatları kaç TL olacak? Henüz Türkiye'de ne kadar fiyattan satılacağı bilinmiyor. Kesinleştiğinde haberimizde ekleyeceğiz. Tabii ki bu dediğimiz gibi yurt dışı fiyatı olacaktır. Henüz Türkiye'de ne kadar fiyattan satılacağı bilinmiyor. Satış fiyatı henüz netleşmedi. iPhone 12 ne zaman çıkacak? iPhone 12 serisi 13 Ekim tarihinde tanıtılacak ve ön siparişleri 16 Ekim tarihinde başlayacak. 23 Ekim itibariyle mağazalardaki yerini alacak. Koronavirüs pandemisi sebebiyle iPhone lansmanı ertelenen iPhone 12, Apple'ın yeni etkinliği ile tanıtılacak. Apple merakla beklenen yeni iPhone modellerinin tanıtılacağı gün geldi çattı. Türkiye saati ile bugün saat 20.00'de başlayacak olan etkinlikte iPhone 12 serisinin sahneye çıkması bekleniyor. iPhone 12 tanıtımı öncesi Apple online mağazası geçici olarak kapandı. Hemen döneceğiz ifadesine yer verilen sitenin yeni ürünlerin tanıtımı ile tekrar açılması bekleniyor. Peki iPhone 12 hangi yeni özelliklerle gelecek?
İşte yeni iPhone ile ilgili ortaya çıkan ilk bilgiler. Apple'ın Covid-19 salgını nedeniyle ilk kez bir iPhone modelini hem bir ay gecikmeli hem de online olarak tanıtacağı etkinlikteki sloganı, "Son yenilikler, son süratle geliyor" ile yeni cihazlarda hıza vurgu yapıyor. Bu da yeni iPhone modellerinin 5G desteği ile geleceğinin işareti olarak değerlendiriliyor. 4 farklı model gelen ilk bilgilere göre daha köşeli hatlara sahip bir tasarımla gelmesi beklenen iPhone 12 serisinde 4 farklı model seçeneği sunulacak. Bu modellerin iPhone 12 mini olarak da adlandırılan 5.4 inçlik iPhone 12, 6.1 inçlik iPhone 12 Max, yine 6.1 inçlik iPhone 12 Pro ve serinin en büyüğü olan 6.7 inçlik iPhone 12 Pro Max'ten oluşması bekleniyor. 120 Hz ekran yenileme hızı teknolojisini desteklemesi beklenen iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max modelleri dörtlü planda arka planda kamera, iPhone 12 ve iPhone 12 Max ise ikili planda arka planda kamera ile gelecek. A14 Bionic işlemci ile donatılan iPhone 12 serisinde fiyatların ise iPhone 12 için 649 dolar, iPhone 12 Max için 749 dolar, iPhone 12 Pro için 999 dolar ve iPhone 12 Pro Max için ise 1099 dolar olarak açıklanması bekleniyor. 13 yılda 27 farklı model çıkardı. Peki ilki 2007 yılında çıkan iPhone'un tarihinde şu ana kadar kaç farklı model çıktı? Hangisinin fiyatı ne oldu? İşte Apple'ın akıllı telefon tarihi. AirPods Studio. Apple'ın bugünkü etkinliğinde yeni iPhone modellerinin yanı sıra kablosuz AirPods Studio kulaklıklarını da tanıtması bekleniyor. Bu kulaklıkların profesyonel özellikleriyle Sony ve Bose gibi markaların kulaklıklarına rakip olacağı belirtiliyor. AirTag, AirPower Türkiye saati ile 20.00'da başlayacak olan etkinlikte ayrıca anahtar ve çanta gibi eşyaların kolay bulunmasını sağlayacak AirTag cihazının yanı sıra iPhone, Apple Watch ve AirPods'u aynı anda şarj edebilen kablosuz şarj matı AirPower'ın da tanıtılabileceği ifade ediliyor.